Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir inceleme videosunda karşınızdayım hocam. 22 seviye Titan'da bakalım gemimizi inceleyelim başta. Hiper ocağına bakacağım tabii ki de. Bakalım hiper ocak yapılmış mı? Yapılmış. Wow. Bayağı hiper ocak. Her yer hiper ocak olmuş. Oo, pusata güzel hasar var. Tabii bunlar dandikler o düşmüş hep ama yok. İyileri olsa tabii daha iyi olabilir. Bir tane var mı? Yok. Bakalım. İyi işte. Arada hocam. 8'e kadar basmış. Wow. Ses için. Hep de veriyor 3.5 güzel. 12'ye az kalmış. Modüllerine bakalım. Oo, şimdiden parçacık toplarını dizmiş. Parçacık toplarına bakalım. Tepe hasarlara bak. 13.900'lük maaş çıkmış hocam. 170 temel delme var diyor. Nasıl bir delme? Bayağı mevcut şey de var. Gemi şanslı başlamış. Değerlerine bakalım. 1600 lira, 5000. Takabiliyor mu? Takamıyor. Takabiliyor mu? Takamam, bu mevzu çok kötü hocam ya. Evet, şimdi baştan sona başlayalım. Açalım buradan bir silahlar diyelim. Prolarına bakalım hocam. Prolar 12 seviye. Proları 16'ya basmak lazım. Bir tane MF5 almış. 2 tane Odio'su var. Asmodio'su var. 5 tane. Gayet güzel. Savaş biletini ne yapmış? Yapmış, toplamış hocam. MF5'i mi almış? Yok. Odio'su almış, güzel. Odio'su önemli hocam. Kalkanlarına bakalım. Kalkanlarda boğuşları eksik. Hala boğuşları tamamlaması lazım. Kaynak bölümünde 44.000 Rünsku var. Ebedi partisi biraz birikmiş. Takipçisi öyle 6000 tane var. Gayet iyi. Air yok ama. İşte bu kötü. Evet, büyük ihtimal doğum günü kutularında oil topladı. Ölüm kristali 1600 varmış. Takipçi 600 şey varken takipçimiz, takipçi göremiyorum. Takipçi yok. Gözüm mü kör oldu beyler? Erkek yongası bile var. Takipçi yok. Göremedim yani. Gözüm kör oldu ya da. Neyse geçelim bunu. Gemi yükseltme modüllerine bakalım. Hocam klasik modüllerini almış.
Cephanesine bakalım. Cephane 1 milyon 280 bin X4 var. İdare eder. Yani bu kıvamdaki gemi için okey. Spartanları full. Başka 3 düzeni var mı bakalım. Cerberus 3 tane almış varmış. Herkül Avuz zaten full. Yani Cerberus'ları fullerse daha iyi olabilir hocam. Silahlarına bakalım. Roket atarlar yok. Triskolin ve tabii ki de Hydra garanti şart zaten. Olmazsa olmaz. Onu da alması lazım. PT girelim. PT uzaylı anti 3'ler dizilmiş. Radarlar da var. 4. seviye olsaydı daha güzel olabilir tabii. Etkinlik geçeli bayağı oldu. Oradan kötü. Kuantum sıvısı. Yaktım. Aynen tamam. Bakalım pusatında ne modüller varmış. Modüllerine bakalım. Tıkladık. Pusatında modül, 7 kalkan. Normal 10 hasarı var. 10 hasar. Başka hiç modül yok. Kötü. Eline geçtik hocam. Eline bakıyoruz. Elinde 17 roket isabet. 7 şeref 14 FF. 2 kalkanın 18 derbi puanı var hocam burada. 16 kalkan 1 hız çıkmış yanında. Ah 12 hız olsaymış güzel olurmuş. Ama modüller az. Normal bakalım hız var mı başka modüllere. 12 hız Orkus'a var. Plus da böyle hocam. Orkus'una bakalım. Orkus'un 12 hızı varsa belki diğer modüllerde güzel olabilir. Lan bakalım 12 hızlı Orkus'a var. Başka modül yok mu? Başka modülün ışıkları yanmıyor. 12 hızlı Orkus'a varmış hocam. Modül şansı şu anlık modül yok gemide yani diyebiliriz. Zero Cyborg var hocam. Çok seksi duruyor gibi. Kimler demiş gemi? Evet gemi güzel. Zero Cyborg. Gayet nice yapılmış bu arada. Güzel bir tasarım. Iron'u var, Engimer'sı var. Güzel hocam. Prometheus Frost pusat tasarımları var. Viking var. Samurai var. Orcus'lara bakalım. Inferno Prometheus var. Cyborg'un hocam. Centurion Antiquity tasarımları çıkmış. Bunun haricinde gemi Paladin de var. Bir tasarımı da var. Güzel hocam. Yani standart olarak normal bir gemi. Eksik gelişi geliştirme. Ondan sonra modül tabii ki de çok önemli. Modüller hocam devamlı şey yapılması lazım. Ne derler ona? Kovalanması gereken şeylerde. Bunun haricinde roket atarları yok geminin. Roket atar alınması lazım. Roket atarları alıp yani gemiyi toparlamak lazım. Sonra da yüzlük görevleri yapmak lazım hocam. Tam görevleri ne alem demiş.
Antin kuntin görevler var galiba burada. Tamam. Yoksa görevler yapılmadı mı hiç bu geminin? Böyle yukarı doğru yapalım. Vallahi beşik görevde duruyor. Beşik görevleri yapılması lazım. Buradan odun gelecek bu gemiye zaten. Beşik görevleri yapılınca gemi 23 levele gelir zaten. Son yüzlük görevlerden yapıldı mı tertemiz hocam. Gemiye level atlar 24 seviye. Hem de önü açılır geminin bence. Toplu ordum da geleceği için beşik görevlerinden bayağı iyi kendini toparlar diye düşünüyorum. Sezon biletine bakalım. Sezon bileti yapıyor. Oo, sezon biletinin içinden geçmiş. 60'a kadar gelmiş hocam. Oynayan kişi yatırım yapıyor oyuna. Günlük görevleri yaparak da cephane şeyleri elde edip bakın buradan parçaları birleştirir. Koyacak buraya, basacak. Hı. Çok şey çıkınca oyun biraz şey yaptı. Gemi standart olarak güzel hocam. Sadece dediğim gibi geliştirmeleri lazım. Ondan sonra modül aramak lazım. Hydra içinde hocam ve Triskol'ün içinde uğraşmak gerekiyor. Bakalım onları çok mu istiyor? Oil tamam da Tetret'in yok mesela. Bölünme kristali yok. Triskol'ün içinde Kaylon'un şeyi yok. Bölünme kristali yok. Yani 5-2'de Uber korsan keserek bunları hızlıca tamamlayabilir. Basit yani yapması. Bunun harici fazla bir şey yok. Geminin direkt yüzlük görevleri açılması. Hızlıca 24 seviye olup hem de tüm B'lere girerse daha rahat eder. Hem midfire vurabilir. Hem de kasılabilir. Yani benim diyeceklerim bu kadar hocam. Gemiyi nasıl buldunuz? Geliştirme hesabı olarak yorumlayabiliriz. Yani eksikleri dediğim gibi belli. Ondan sonra zaten gemi standart modül arama işine dönecek. Başka yapacak bir şey yok zaten. Modül arayacak. Yani oyun zaten standartı modül aramak devamlı. Gemiyi fulllediğiniz zaman full pro 16 seviye yaptığınız zaman işte Herkül'ü işte bilmem neleri full olduğu zaman bitiyor zaten. Yani onun için geri kalan detaylar modül her zaman modül iş yapar hocam. Modül olmazsa hiçbir şey olmaz. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın.